Selam arkadaşlar. Cumartesi ve Pazar Avrupa Uluslar maç tahminlerini veriyorum. Birinci maç tahmini Faroe Adaları ve Makedonya arasında oynanacak arkadaşlar. Makedonya bu takımdan daha üstün. Büyük ihtimalle bu maçı alacak ama ben garantilemek istiyorum. Handikap artı bir Makedon diyorum. Yani Makedonya maçı alır ya da berabere kalır. İkinci maç tahmini Gürcistan ve Çek Cumhuriyeti arasında arkadaşlar. Gürcistan gerçekten çok güzel oynadı Avrupa'da. Hakkını vermek lazım. Ama Çek Cumhuriyeti umduğu gibi oynayamadı ve elendi. Çek Cumhuriyeti gibi büyük bir takım büyük ihtimalle böyle bir turnuvada kendini göstermek isteyecektir. Gerek taraftarlarına gerek kendilerini kanıtlamak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bence arkadaşlar Çek Cumhuriyeti bu maçı alır Gürcistan'da. Ondan sonra 3. maç tahmini Ermenistan ve Letonya arasında. Ermenistan evinde iyi oynayan bir takım. Büyük ihtimalle Ermenistan bu maçı alır ya da berabere kalır diyorum. Letonya zaten güçlü bir takım değil. Yani handikap artı bir Ermenistan. AlmanyaMacaristan arkadaşlar, Almanya biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda istediği gibi oynayamadı ve elendi. Yani kupayı kaldıramadı evinde. Almanlar bu turnuvayı kesinlikle ve kesinlikle hafife almayacaktır. Kendilerini kanıtlamak için ve taraftarlarını memnun etmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Bence çok iyi konsantre olacaklar ve çok büyük ihtimalle de Macaristan'ı yenecekler arkadaşlar. Ondan sonra pazar günü için Portekiz ve İskoçya. Portekiz'de aynısı Almanya gibi istedikleri yere gidemediler. Fransa tarafından elendiler. Portekiz bu turnuvaya sarılacaktır ve büyük ihtimalle de İskoçya'yı yenecektir arkadaşlar. Son maç İsveç ile Estonya arasında. İsveç bu takımdan kat kat üstün. İsveç bu maçı farklı alır. En az iki farklı alır diyorum. Bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma üye olup abone olup like beğenmeyi unutmayın. Daha önce bir kanalım daha vardı arkadaşlar. Maalesef kanalımı ben şaşırıp sildim. Onun için yeni bir kanal açtım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ciao.